Din ve Ahlak.
Merhaba sevgili dinleyenler. Her perşembe olduğu gibi yeni bir din ve ahlak programı ile birlikteyiz. Bugün ECEL konusunu konuşacağız. Program konuğumuz araştırmacı yazar Fatih Elmalı. Hocamızın ilgili sohbetini birazdan dinleyebilirsiniz.
Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün size Allah Teala'nın bize vahyinde konu ettiği ECEL kavramından kısaca bahsedeceğim. İnşallah hidayetimize vesile olur. Bildiğiniz gibi toplumumuzda bu kavram çok günlük hayatta kullanılıyor. Ama iman etmişler için çok kritik anlamı var ECEL dediğimiz şeyin. Tabi burada kritik olan tarafı da ölüm, vefat dediğimiz tarafından ziyade bir şekilde artık varlığını sürdürememek. Yani bu bizim gerçekliğimiz ama bu kişi için bir son değil. Çünkü bizi yaratan bildiriyor ki inne daril ahirete lehiyel hayvan, yani ahiret yurduna, diyarına gelince işte asıl yaşama odur. Yani o hayatın ta kendisidir diyor Cenab-ı Hak. Yani burada bir şeyler bitiyor ama hakikat bitmiyor, gerçekliğimiz bitmiyor. İşte bu hayatta bulunuyoruz. Bulunma sebebimiz de belli. İlla liya'budun diyor. Sınama maksatlı yaratılmış bu hayat. Fani ve geçici bir hayat. Ama bunun bir sonu olduğunu vurgulamak gerekiyor. Çünkü bu zikir bizi inşallah zaten vahyin her yerinde alabildiğine geçiyor ve ana hikmeti de insanları uyarmak. Yani gerek insanların gerekse de diğer varlıkların bir sonu olduğunu Cenab-ı Hak vahyinde sürekli vurgulamış. O yüzden bugün bu kavramın üzerinde duruyoruz. ECEL tabi sözlükte geleceğe ait olmak üzere belirlenmiş zaman muayyen bir müddetin sonu anlamında kullanılıyor. Bu tabi sözlük anlamı ama Kur'an-ı Kerim'de birçok anlamda kullanılmış. Yani öncelikle tabi hayat süresinin sonu, ölüm vakti anlamında geçtiği gibi onun dışında da mesela borç için belirlenen son ödeme tarihi gibi ya da boşanan veya eşi ölen kadının tekrar evlenmeden önce beklemesi gereken o iddet süresinin sonunu ifade ediyor. Ya da Kafirlerin helak edilmeden evvel kendilerine tanınan müddeti söylemek için de ecel kullanılmış. Yani tabii onun dışında da var. Yani mesela bazı ayetlerde şöyle kullanımları var. Ay, güneş ve diğer gezegenlerin düzenli hareketlerinin süresinin belirlenmiş olduğu. Yani belirlenmiş deme ne demek? Bu işin bir sonu var. Yani başka ayetlerde de mesela göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin tabi olduğu bir kozmik düzen var. Bunun da bozulacağı bir vaktin bulunduğu birçok ayette, yani işte özellikle kıyamet sahnelerinde bunlar anlatılıyor yani. Zaten bu kıyamet esasen sınanmamız için var edilmiş. Ve burada her şey bir denge içerisinde ve herkes sınırlı bir zaman diliminde yaşayıp imtihan ediliyor. Bundan dolayı Cenab-ı Hak bu dengeyi bir ecele kadar var ediyor. İşte o ecel gelince işte bireysel planda insanın vücut sağlık dengesi kalıcı olarak bozuluyor ve ecel gelmiş oluyor. Ya da genel anlamda o kıyamet dediğimiz vakitte de kainatın o ahenkli işleyiş dengesi ve düzeni bozulacak. Kainatın eceli de o zaman gelmiş olacak. İşte özellikle son cüzdeki şeylerde görüyoruz. İşte İze şemsi kuvviret, yani güneşin sönmesi, işte yıldızların misket tanesi gibi dağılması, işte denizlerin işte kaynaması, dağların yürütülmesi ya da toz gibi olması vakada söylendiği gibi. Yani bu bir bizim gerçekliğimiz. Yani bazı ayetlerden örnek verecek olursak mesela Cenab-ı Hak işte En'am'ın başlarında ne diyor? Estağfirullah. Huvellezî halakakum min tînin thümme kadâ ecele. Yani o size topraktan ya da çamurdan yaratmıştır. Sümme kada ecele. Sonra size bir ecel, kada nedir? Kadının yaptığı şey, yani hüküm. Allah size bir ecel hükmetmiştir. Sonra ve ecelin müsemma indehu, ve onun katında muayyen bir ecel ki bunu müfessirler işte kıyamet günü olarak ifade ediyorlar. Ve ecelin müsemma indehu sümme entum temterun. Siz bundan haberdar olduğunuz halde hala şüphe ediyorsunuz. Gerek Allah'a kulluktan şüphe ediyorsunuz, gerek Allah'a iman etmekten şüphe ediyorsunuz diye Cenab-ı Hak En'am suresinin 2. ayetinde böyle buyuruyor. Ya da geçici eceller var. Yani uyku dediğimiz şeyden bahsediyorum. وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ diyor Cenab-ı Hak. Yani geceleri sizi vefat ettiren odur. Yani tabii öldürür gibi uyutma anlamında ki işte başka kısımlarında vahim biliyoruz ki insanın ruhu uyku esnasında cesetten ayrılıyor yani. Ve alem ma ceratum bin nehar, yani gündüz ne yaptığınızı bilen odur dedikten sonra sümme yeb'asukum fihi liyuqta ecelun müsemma. Sabah da sizi ya da sabah demeyelim de uyandığınız zaman bahseder, sizi tekrar diriltir Niçin? Liyukta ecel müsemma, sizi belirlenmiş bir ecel tamamlasın diye diriltir yani Cenab-ı Hak. Yani mukadder olan ömrünüz, ömür müddetiniz doluncaya kadar bu bilincinizi alıp gündüz sizi uyandırma sürecini devam ettiren de Cenab-ı Hak'tır. Bu da başka bir örnekti. Yani başka bir ayette de diyor ki kendine uzun ömür verilenler de ömrü kısaltılanlar da mutlaka bir kitapta yazılıdır. Özellikle hadislerde görüyoruz bazı işte Nuh Aleyhisselam'ın yuahirkum ila ecelin müsemma, sizi eğer işte şey yaparsanız, Allah'ın rızası yolunda ilerlerseniz sizi bir ecel müsemmaya kadar tehir eder diye yazılmış ayetlerinden de biliyoruz. Ama Cenab-ı Hak ömür fazlaca verilenlerin, arttırılanların ya da kısaltılanların da bu kitapta yazılı olduğunu bildiriyor. Özellikle Mutezile ile Ehli Sünnet bu konuda bir ihtilaf halindeler. İşte yani bir belirsizlikten bahsediyor Mutezile. Yani kaza görmezse ecel müsemmaya kadar yaşar diyor. Halbuki Ehli Sünnet de diyor ki bu böyle bir şey olamaz. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın herhangi bir şey bilmeme ihtimali yoktur. İşte bu ayette de ne diyor? Fatır suresindeki ayette de وَمَا يُعَمَّرُ مِنْ مُعَمَّرٍ وَلَا يُنْقَصُ مِنْ اُمُورِهِ اِلَّا فِي kitab. Bir canlıya ömür verilmesi, uzatılması, yani ömür verilmesi de ömrünün azaltılıp kısaltma, yani yunkası dedi, tenkis edilmesi de mutlaka bir kitaptadır. Bu artık levh-i mahfuz mudur, meleklerin elindeki bir kitap mıdır? Ama bu böyledir. Allah Teala'nın bilmediği şey yoktur. Siz belki bir sıla-i rahim ya da bir sadakayla bir şekilde ömrünüzün uzamasına vesile olacak bir amel yaparsınız. Ama Allah Teala bunu da bilir. Yani inne zâlike alallâhi yesir. Bu Allah'a kolay bir şeydir yani. İşte bu da başka bir örnekti. Onun dışında mesela ilahi buyruklara uyanların mesela tayin edilmiş bir ölüm vaktine kadar güzel bir şekilde yaşatacaklarını Cenab-ı Hak müjdeliyor. O da Hud suresinde diyor ki Cenab-ı Hak en istağfir rabbekum, yani istiğfar ederseniz Rabbine sümme tubu ileyhi, yani bir günahlarınızdan, yanlış işlerinizden dönüş yaparsanız tövbe ederek yumettiyekum meta'an hasenen, yani sizi ila ecelin müsemma, yani işte bir ismi konulmuş, adı konulmuş bir ecele kadar güzel bir şekilde yaşatır Cenab-ı Hak sizi, yani nimetleriyle yaşatır. Yani işte bunlar hep ecel kelimesinin ne kadar çok üzerinde durulduğunu gösteriyor Cenab-ı Hak. Hep bunlarda da şey nedir? Dünyaya kapılmayın. Ve öyle bir şey ki tabii hayatta herkesin hayatı da aynı değil. Mesela bir ayette diyor İşte sizi topraktan, meniden, alakadan, sonra bebeklikten, sonra kuvvetli eşya, hep sonra ihtiyarlığa kadar yaşatan Allah Teala'dır ama ve minkum men yuteveffa min kabli. Tabi ihtiyarlamadan vefat ettirilenler ne vardır? Sonunda nedir? Ve liteblu ecelin müsemma, yani yine ismi konmuş bir vakte, kimin ismi konmuş? Bu Allah tarafından bilinen bir vakte kadar Allah sizi yaşatır. Yani hep Allah Teala'nın kontrolünde, hep karşımıza çıkan takdir edilmiş, hep bize denk getirilen, tevafuk getirilen şeyler Cenab-ı Hakk'ın kontrolünde. Ve işte fertlerin de ecelleri var, toplumların, milletlerin, ülkelerin, devletlerin de ecelleri var. Yani devletlerin de yıkılış zamanı gelince bunun bir an, yani mesela Araf suresinde de diyor ki Cenab-ı Hak ve li kulli ümmetin ecel. Her ümmetin bir eceli vardır. Yani her sadece ümmetin değil, o işte topluluğun değil, topluluğun oluşturduğu ülkelerin, devletlerin, kurumların da eceli vardır anlamına geliyor bu. Feyzâ câ ecelhum, yani o toplulukların da eceli geldiği zaman la yestahirûne sa'aten, bir saat dahi tehir edilmez. Ve la yestakdimun, ama bu daha öncesinde de olmalı. Yani yaratılmışlar böyle bir şeyi başaramazlar yani. Bir ülkeyi yıkalım dediğiniz zaman sadece Allah'ın dediği olur yani. Ya da başka bir ayette de Hicr suresinde ma tesbiku min ümmetin eceleha ve ma yestahirun. Hiçbir millet ecelinin önüne geçemez ve onu geciktiremez. Yani hatta İslam'ın tarihe, zamana bakışı incelenirken lineer, yani batıda olduğu gibi modern tarih anlayışında olduğu gibi lineer ilerlemeci bir tarih anlayışından ziyade Müslüman düşünürler, alimler işte tarih tekerrürden ibarettir demişler. Çevrimsel, devri bir tarih algısını, anlayışını belirlemişlerdir. Bunun öncüsü olan İbn Haldun merhum, tabi onun yaşadığı dönem çok buhranlı bir dönem. Müslümanların uzun asırlar zaferlerinden sonra işte İbn Haldun'un yaşadığı dönemler 1400 yılların başlarını düşünelim mesela. Batı'da Endülüs'ü kaybediyoruz. Doğu'da muazzam bir Moğol istilası söz konusu ve büyük bir kasvet yaşıyor. Diyorlar ki acaba bu din İslam bitiyor mu? Artık Müslüman kalmayacak mı yeryüzünde derlerken onlara da bir ümit aşılama sadedinde yıkılanın yok olanın İslam değil ama bir takım ülkeler, devletler ve yönetimler olduğunu söylüyor kendi Mukaddime adlı eserinde. Ve ekliyor ki bunun sebebi de nedir? Canlılar gibi kurumlar da doğar, gelişir, yükselir ve sonunda varlıklarını tamamlarlar. İşte bu tarih anlayışı bizim tabi Osmanlı'nın da o gerileme dönemini değerlendirirken başta Naime olmak üzere Osmanlı tarihçilerine de bu anlayış rehberlik ediyor. Yani niye? Çünkü mesela yine Rahman suresinde buyurulduğu üzere kullu men aleyha fan, ne varsa fanidir, yani yok olacaktır, geçicidir. Ama ne bundan farklıdır? Ve yebka veçhu rabbike zülcelali vel ikram, yani azamet ve ikram sahibi Rabbinin zatı baki kalır. Yani Allah baki kalır.
Ya bizim ve herkesin gerçekliği budur. Fani neyin peşinde koşuyorsak, fani neyi dert ediyor, hedef olarak görüyorsak, bunlar da olsa olsa yaşarken ahirete kıyasla bir hiç denecek kadar azlık mesabesinde geçici kısa bir yararlanma vardır. Meta'an kalil diyor ya birçok ayette. Oysa kıymet verilmesi gereken, peşine düşülmesi gereken, uğrunda fedakarlıkta bulunulması gereken, uğrunda dünya kıymetlerinden vazgeçilmesi gereken baki olan Allah Teala'dır ve vaat ettiği müjdelerdir. İşte müminin aklına ECEL ya da dünyadaki varlığın sonu gelince mümini bir kasvet kaplamayacak. O sonu gelmeyenleri hatırlayacak. Baki olanları hatırlayacak ve sınanmak için geçici olarak gönderildiği bu dünyada bu hususta başarılı olmak için baki olana sarılacak, hayatını baki olanın rızasına adayacak. Allah'ım bu muhasebeyi yapanlardan eylesin. Amin, amin, amin. Hepinizi muhabbetle kucaklıyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olunuz ve ahiri davana elhamdülillahi rabbil alemin.
Program konuğumuz araştırmacı yazar Fatih Elmalı'nın konuyla ilgili açıklamalarını dinledik. Programımız Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm ve bu bölümün anlamıyla devam ediyor. Fatır Suresi 1. ayetten 7. ayete kadar. Sayfa 443-444. Okuyan Adem Kemaneci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, gökleri ve yeri yaratan, melekleri ikişer, üçer, dörder, kanatlı elçiler yapan Allah'a mahsustur. O, yaratmada dilediğini artırır. Şüphesiz Allah'ın gücü her şeye hakkıyla yeter. Allah, insanlar için ne rahmet açarsa artık onu tutacak, engelleyecek yoktur. Neyi de tutarsa bundan sonra onu gönderecek yoktur. O, mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Ey insanlar! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Allah'tan başka size göklerden ve yerden rızık veren bir yaratıcı var mı? Ondan başka hiçbir ilah yoktur.
O halde nasıl oluyor da haktan döndürülüyorsunuz? Ey Muhammed! Eğer seni yalancı sayıyorlarsa bil ki senden önce de nice peygamberler yalancı sayılmıştır. Bütün işler ancak Allah'a döndürülür. Ey insanlar! Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın çok aldatıcı şeytan Allah hakkında sizi aldatmasın. Şüphesiz şeytan sizin için bir düşmandır. Öyleyse siz de onu düşman tanıyın. O kendi taraftarlarını ancak alevli ateşe girecek kimselerden olmaya çağırır. İnkar edenler için çetin bir azap vardır. İman edip salih ameller işleyenler içinse bir bağışlanma ve büyük bir mükafat vardır.
Programımızın sonuna geldik sevgili dinleyenler. Programı hazırlayan Muhammed Ersin Toy, teknik yapımda Ahmet Engin, ses kayıtta Semahat Şallı ve ben Mustafa Yalın. Haftaya aynı gün ve saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Din ve ahlak.